Sancılı bir süreç yaşanıyor. Anayasa değişikliği ile ilgili tartışmalar devam ediyor. AK Parti heyeti kapı kapı dolaşarak anayasa taslağı için sivil toplum örgütleri, sendika ve meslek örgütlerinden destek isterken muhalefet ve yargıdan tepki açıklamaları gelmeye devam ediyor. İşte böyle bir ortamda sorulacak soruların da sayısı artıyor tabii. Merhaba, ben Hülya Hökenek, sorularımızla ve elbette konuklarımızla birlikte kırk beş dakika boyunca sizlerleyiz. Gündemin birinci maddesi elbette anayasa ve anayasa hukukçusu doçent doktor Mustafa Şentop da stüdyoda konuğumuz olacak. iki bin yedi yılında hazırlanan anayasa paketinin hazırlayıcılarından Profesör Doktor Ergun Özbudun da telefonla yayınımıza katılacak. Ayrıntıları birazdan konuşacağız ama önce başlıklar. Bir manşetlere göz atalım, başlıklara göz atalım diyoruz. Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek, Adalet Bakanı Sadullah Ergin ve AK Parti Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ'dan oluşan AK Parti heyeti anayasa paketi için İstanbul'da sivil toplum örgütleri ve sendikalarla görüşmeye devam ediyor. Bugünkü görüşme trafiğinde TÜSİAD var, TUSKON var ve DİSK var. Yargının tepkileri de Adalet Bakanlığı Müsteşarı toplantıya gelmediği için bugünkü H S Y K toplantısı yapılamadı. H S Y K bununla ilgili bir taraftan da tutanak tuttu. Ankara hareketli dedik. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'yla Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı Çankaya Köşkü'nde ayrı ayrı kabul ederek haftalık görüşmelerini yapacak ve Ergenekon davası Silivri'de devam ediyor. Son operasyon kapsamında gözaltına alınan sekiz kişi de adliyeye sevk edilmiş durumda. Bir yıl önce helikopter kazasında yaşamlarını yitiren Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki dört kişi çeşitli törenlerle anılıyor. Yazıcıoğlu için ilk tören de Ankara Taceddin Dergahı'ndaki mezarı başında yapıldı. Belçika'dan bir son dakika, yaklaşık bir o son dakika diyorum tabii üç dört dakika kadar önce düştü. Belçika'da yürütülen P K K soruşturması kapsamında tutuklanan terör örgütü yöneticileri Remzi Kartal ve Zübeyir Aydar'ın da aralarında bulunduğu altı kişi şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Remzi Kartal ve Zübeyir Aydar'a şartlı tahliye. Belçika'da P K K soruşturması gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Ama bir e, hoş geldiniz diyelim Mustafa Şentop'a, doçent doktor hoş geldiniz. Anayasa gündem tabii önemli ama şimdi bir telefon bağlantısı yapalım. E, canlı bağlantı yapalım. Yönetmenim öyle söylüyor. E, İstanbul'da Nurgül Sönmez'le bir konuşalım. Neler oluyor İstanbul'da? AK Parti heyetinin görüşmeleri var, önemli. Diğer gündem maddeleri de e, görücüye çıkıyor anayasa daha doğrusu. Nurgül, neler söyleyeceksin? Şu an TÜSİAD'ın önündesin herhalde.
Evet, dün Cemil Çiçek MÜSİAD'ı ziyaretinde demişti ki biz anayasa değişiklik paketiyle ilgili en büyük ilgiyi sivil toplum kuruluşlarından görüyoruz. Ne zaman kapılarını çaldığımızda bize hazırlıklı geldiler. Bir pa- öneri paketini hazırlamışlardı. Yazılı olarak önerilerini bize dosya halinde verdiler dedi. Ve gerçekten de sivil toplum kuruluşları anayasa değişiklik paketi konusunda çalışmalarını yapmış ve görüşmelerde bu önerilerini sunuyorlar. Evet, Cemil Çiçek, Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek, Adalet Bakanı Sadullah Ergin ve AK Parti Grup Başkan Vekili Bekir Bozdağ'dan oluşan heyetin bugün İstanbul'daki son durağı TÜSİAD olacak. E, TÜSİAD ziyareti henüz başlamadı. Az sonra heyetin buraya gelmesini bekliyoruz. E, görüşme bir buçukta başlayacak. TÜSİAD'ın bu konudaki görüşleri daha önce de belirtmişti TÜSİAD e, Genel Başkanı Ümit Boyner ve demişti ki biz anayasa değişikliğinin gerekli olduğunu inanıyoruz ve bu konuda bir çalışma yapılması gerekir demişti. Ancak bu anayasa değişiklik paketi açıklandıktan sonra TÜSİAD cephesinden herhangi bir açıklama gelmemişti. TÜSİAD'ın bu konudaki görüşlerini işte bu toplantının ardından öğreneceğiz biz de. Sabahki temaslara da biraz değinmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, Cemil Çiçek, Sadullah Ergin ve Bekir Bozdağ'dan oluşan heyet ilk olarak TUSKON'u ziyaret ettiler. Rıza Meral'le görüştüler, Rıza Nur Meral'le görüştüler. Rıza Nur Meral desteğini dile getirdi heyete. Ayrıca ek önerilerini yine bir dosya halinde heyete sundu. Heyet daha sonra DİSK'i ziyaret etti ve Süleyman Çelebi ile görüştü. Süleyman Çelebi bazı eleştirilerini dile getirdi bu toplantının ardından.